Yani inan kardeşim. Yürü diyorum be. Kadına falan bakma. Hakkında şikayet olursa
Yürü, yürü kardeşim.
Yürü be.
O ne ya?
Affedersin kardeş be. Uf.
Ha Şaban!
Ökkeş!
Aslanım.
Tekmil versene lan!
Tamam. Sekizinci motorlu topçu alayı, ikinci tabur, ikinci bölük, üçüncü takım, birinci manga, teftişinize hazırdır komutanım.
Günaydın arkadaşlar.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Afiyet olsun inşallah.
Sağ ol.
Çoluk çocuk iyiler mi?
Sağ ol.
Ulan.
Uydurma eşol eşe.
Ya o yabancı değil, benim kardeşimdir o.
Öyle mi?
Tabii ya.
Ah canım, gel öpeyim, maşallah.
Ya hadi bakalım, ne duruyorsunuz? Dağılın arkadaşlar, dağılın ya. Allah Allah.
Nasıl düştün buraya ya?
Eh, babam evlenmeye gönderdi.
Hapishaneden biriyle mi evleneceksin?
Eh, yok canım, dünyalar güzeli bir kızla.
Burada öyle biri yok.
Alırım ayağımın altına. Kız burada değil, evinde, evinde.
Ah,
Ne üzüyorsun kendini be?
Ne yani? Babam istedi diye o serserinin boynuna mı sarılacaktım?
Ama abla çok zenginmiş.
Ne olursa olsun. Adana'nın bir numaralı itiymiş. Ölürüm de gene evlenmem.
Oo.
Ne olursa olsun evlenmem.
Ya işte öf. Mirastan vazgeçiyorsun desene.
Hadi ulan! Hepsi sana kalacak diye sevinme. Bir plan kurdu abin ya.
Aman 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 bilirim. Senin her planın altından milyonluk bir tazminat çıkar. Öf be kendine gel be. Allah Allah.
Dinle beni. Bu yaşa geldik, bekar kaldık. Niçin? Kafa dengi kız bulamadık. Şimdi o züppek İstanbullu kıza evet diyeceğime, çekerim silah beynime, yapar mıyım yani ha?
Aman aman yaparsın yapar. Erkeksin ya.
Ha şöyle.
Ya bu budalaya illet oluyorum be. Fena oluyor ya. Şşt, kalk kalk ulan uyan be uyan be.
Dans bilirim, kibar ve sertim. Fena ısrar ederim. O kadar.
Kimlere çattık ya Rabbim. Of.
Dokunma Şaban'a. On gün benim yerime geçecek.
Ne?
Aa yetti be! Fazla oldun ama!
Kızım delirdin mi sen? İşinize gelirse.
Rezalet bu, nasıl olur?
Bal gibi olur. Oya nerede diye sorarlarsa bir yalan uydurursunuz. Birkaç güne kadar geliyor dersiniz.
Ben de o sırada evin hizmetçisi olur, o iti yakından tanırım. Beğenirsem evlenirim. Kabul mü?
Sen çıldırmışsın kızım.
Ah, kabul mü yoksa başımı alır giderim ha!
Yavrum ne olur yapma.
Son defa soruyorum, kabul mü?
Kabul.
Sen iyice fırtırdın ha. Olacak şey mi bu be?
Niçin olmasın? Verdin mi yirmi bini eline hemen kabul eder. Ben de özel şoförünüz olurum. Baktım kız ötekiler gibi bana eyvallah. Yo, kız kafa dengiyse o zaman şaka yaptık derim. Peder gelir ve de nikah olur.
Ya bu beceremez. Çok salak be!
Aa, bakma garibanlığına, kıyak delikanlıdır.
Peki sen bilirsin. Şşt, şşt hop! Hadi kalk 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 uyan kalk! yirmi bin kağıt veriyorum sana be, yirmi bin kağıt!
İyi dans bilirim, kibar fakat çok sertim. O biçim ısrar ederim.
Hadi lan!
Ah! Ne vuruyorsun lan? He? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun lan?
He, <laughs> artist gibi oldum be.
Maşallah de gözün kalacak.
Maşallah. Paran zarfın içinde. E, sen de köşeyi döndün artık.
Buyursunlar beyefendi. Uzatma, gir içeri lan. Hadi.
E kızım yüreğime inecek, ölümüme sebep olacaksın.
İstersen anlaşmayı bozalım anne.
Allah'ım sen bilirsin.
<laughs>
Bak, Oya denen kıza yan gözle bakarsan, arkadaş demem, kardeş demem vururum ha.
Evin öbür kızına da asılmak yok ha.
Biz ne bok yiyeceğiz?
Evin hizmetçisiyle geçinir gidersin. <laughs>
Olmaz be. Ya hizmetçi altmış yaşındaysa? Bulamadın mı kazıklayacak adam? Hıyar!
Geldiler!
Hı.
Öp bakayım.
Ne yapıyorsun be?
Öp elimi lan.
Oynattın mı lan?
Hava basıyorum inek. Öp öp.
Hay Allah'ım ya Rabbim, şimdiden manyaklaştı.
Öp lan!
Canım sen istedin, öp bakalım. Ha.
Ne olacak? Görgüsüz köpek.
Bayağı yakışıklı bir abla.
Kim? Bu mu? Hıh, İğrenç herif. Zavallı şoföre nasıl yükleniyor? Ne?
Belim kırılacak ya, o bittim. Of.
Daha iki bavulu taşıyamıyor. Kovacağım iti, vallahi kovacağım.
Benim ödüm patlıyor, sen işin gırgırındasın ya.
Bırakın da şu zenginliğin oyununu olsun oynayalım bari.
Ha.
Bak hala sallanıyor. Yürü lan!
Anladık.
Sen de sallanma.
Yürü!
Vurma, anladık.
Sallanma!
Şu öndeki olmalı besbelli.
Havu salak mı titretiyormuş Adana'yı?
Orasını bilmiyorum ama feci zamparaymış. Elini çabuk tutmazsan kızı kapacağı benziyor. Aa, ama dümen sendedir.
Vay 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 vay.
Ecozunu sevdiğim saat gibi çalışıyor. Kızı kaçıracaksın ve de namusumuzu temizleyeceksin. İşte o kadar, anladın mı?
He.
Evladım, oğlum, aslanım benim.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk. Öpeyim amca.
Öp yavrum, öp. Hoş geldin yavrum.
Öf be!
Dur bakayım sana şöyle.
Aa,
Aman yanlışlık oldu oğlum, o bizim hizmetçimiz.
Olsun.
Gel bakayım sen şöyle gel.
Bavulları nereye koyayım?
Gelin göstereyim.
Ha.
Hizmetçi kız benim, ona göre.
Kalleşe bak be, altmış yaşındadır diye istemedin ya.
Öyle bir şey hatırlamıyorum. Kıza sulanırsan hırs çıkar.
Yavrum.
Dur, dur bakayım şöyle dur. Bir şey mi oldu evladım?
Bir karı meselesi var da.
Ne? Anlamadım. Ee, şey gel bakayım sen bana, gel, gel.
Bir dakika.
Ha?
Ne var be?
Hani hizmetçi kız benimdi? Ne?
Anlamadım, ne diyor?
Şey diyor amcacığım, çok titizdir de benim hizmetime kim bakacak diyor.
Aa, kendi ellerimle ben bakacağım sana.
Zahmet olmasın, ben hizmetçiyle idare ederim.
Aa, olur mu? Hem yakında annen olacağım senin.
Ya.
E şimdi hem anneyi hem hizmetçiyi idare edemem ki, bir hizmetçi yeter. Ne şarkı söylüyorsun lan?
Ha?
Burası senin odan.
Ha.
Ee, bu da yatağın.
Burası çamaşırhane be.
Beğenemedin mi?
Senin odana yakın mı? Ha? Vay anam! Ellerin dert görmesin. Helal olsun.
<clears throat> E, Oya ablamız yok mu?
Ah evladım.
Hiç sormayın.
Bir kaza mı geçirdi?
Öldüyse parayı iade etmem ha.
Anlamadım, ne parası?
Şey amcacığım, <laughs> aramızda bir şakadır bu laf. <laughs> Öyle değil mi kardeşim? <laughs>
Öyle kardeşim. Nerede kız?
Aniden gitti.
Kalpten mi?
Efendi oğlum çok şakacı maşallah. Oya Almanya'ya gitti. Halası mirasını ona bırakıyor. Hemen gel, kendimi iyi hissetmiyorum diye telefon edince bu sabah gitti. İki üç güne kalmaz gelir. Ha, kahvelerimiz de geldi.
Şey, fıstık. Ayıp olur. Ne? Teşekkür ederim.
Kızım.
Oğlana ver, oğlana.
Almayacak mısınız?
Neyi?
Kahve, kahveniz.
Ne kahvesi?
Kahve!
Ne bağırıyorsun, ayıp ya?
<laughs> Yeni geldi efendim, yoksa iyi kızdır.
İyiliğini bilmem ama çok fıstık. Hı.
Oh!
Bir yeriniz yandı mı?
Aman ne oldu evladım?
Hayır, üstüm başım berbat oldu canım.
Gelin musluğu göstereyim, üstünüzü temizleyin. Hadi çık çık. Geç. Hmm. Ne salak şey!
<laughs> Ah siz... Ona aşk şarkılarının en derin musikisini mırıldayın. Göreceksiniz bakışları değişecek, kendini size teslim edecek. Ayrıca sert ve kibar olacaksınız. Hadi taarruza geçin bakalım. Sert haşin gaddar, fakat bilakis çok kibarım. İyi dans ederim, ısrar ederim. O kadar.
Beni hiç ilgilendirmez, havlunuz.
Dokunmayın Şabanıma gariptir. Dokunmayın Şabanıma öksüzdür. Dıgı dıgı dık. Ah! Ne gülüyorsun lan eşşoğlu eşek?
Ökkeş Bey, sizi telefondan istiyorlar.
Duymuyor musun, seni çağırıyorlar.
E, aman efendim, Ökkeş Bey.
Ha, <laughs> ben de olabilirim icabında.
Sizi telefondan istiyorlar.
Telefonmuş. Ah, ne oluyor ya?
Adana, Adana al elini, al, al, hani.
Alo?
Bana bak kıl kuyruk. Beni iyi dinle. Ben Fatsalı Osman.
Pastacı Osman'mış. Kim bu herif ya?
Sakın Fatsalı Osman olmasın.
Pastacı mısın sen? He?
Fatsalıyım ya. Nasıl da bildin.
Bilir tabii.
Pastacıymış. <laughs> Ee ne istiyorsun?
Ha iki saat müsaade. Defol git buradan. Ben rekabete gelemem ula.
Ne rekabet ulan? Ben burada pastacı dükkanı filan açacak değilim. Kalbini ferah tut. İşletmişler seni. Hadi eyvallah, hıyar.
Ne oldu?
Ödü bokuna karıştı. Sen kalbini ferah tut dedi. İki saate kadar kaçacak.
Uy, adam edemedim seni.
Ne hata ettim ki?
Benim aptal oğlum, Karadenizli dedim mi işini sağlam tutmalı. Bakarsın gitmez. Bu gece kızı kaçıracaksın.
Uy, bu benim got kafamdan hiç geçmemiş idi he.
Canım!
Hayvan!
Tatlım!
Eşek!
Bir tanem!
Şimdi ben sana gösteririm.
Ne oluyor?
Saldırmayı bak! Şimdi görsün sen gününü! Hadi!
Bırak da izah edeyim sana.
Bana saldırıyorsun ha! Buraya gel!
El aleme rezil olacağız ya, yapma!
Kaçma! Kaçma hayvan!
Geliyorum kaçma!
Kaçma buraya gel!
Vurma! Vurma!
Al sana!
Ha, alacağım, alacağım ama beni.
Al bakalım! Al!
Ne oluyor burada?
Ha?
Şoförünüz olacak it saldırdı bana, anlıyor musun?
Allah Allah, neler işitiyorum lan?
Aptal aptal duracağına dersini versene onun hadi!
Dön arkanı ulan.
Ee, kola gele, bana bak, bana bak dedim sana.
Lütfen bana bakar mısınız beyefendi?
Ulan beyefendi!
Ulanı yok eşyol eşek.
Ha?
Beyefendi, kibarca.
Kibarca beyefendi.
Eğil lan masaya. Eğil.
İyilik ne olacak? Ne oldu?
Eğil diyor.
Ha, vurma!
Al sana, al sana.
Vurma bak, dinle!
Ne dinleyeceğim lan? Aa, aa, aa!
Vur al be!
Nasıl?
Vahşi herif, ne olacak? Defol! Aa, ne oldu kız? O şoför olacak it mutfakta saldırdı bana. Arkasından da o aptal pis sulanmaya başlamaz mı?
Ee, sen istedin hizmetçiliği kızım.
<laughs> Vallahi billahi ilk sataşanı vuracağım. Hem de iki kaşının ortasından vuracağım. Bıraksana be!
Abla yapma! Hay Allah!
Kadınlar odalarına giren erkeklere hayran kalırlar. Vay canına. Ne şekilde girsek acaba? Sonra bu kızın odası nerede ya? Neyse buluruz. Evet. Nerede kalmıştık? Odaya girdik. Heh. Hiç cesaretinizi kaybetmeyin. Bağırırım derlerse kulak asmayın. Bu iyi ve <laughs> devam. Silah çekerlerse gülün geçin. Ateş edemezler. Sonunda zafer sizindir. Hadi bakalım. Taarruza geçmek için ne bekliyorsunuz? Hiç. Hazırım.
Bir adım atarsan ateş ederim.
Oo, maşallah bey, hizmetçi misin, prenses misin? Ha?
Yaklaşma, ateş ederim diyorum.
Bir dakika, bir dakika, dur, durumu izah edeceğim ben.
Yaklaşma, yaklaşma diyorum.
Ha?
Ateş ederim diyorum.
Ya sahi mi? Ha?
Aa, bırak beni!
Gel buraya, çabuk.
Bırak diyorum sana!
Hiç çırpınma, çırpınma hiç. Kurtulamazsın, kurtulamazsın dedim. Bak. Gel, gel buraya.
Bırak diyorum sana!
Gel buraya, gel.
Kalk lan.
Domuz!
Ha?
Gel lan buraya.
Ha?
Gel.
Çekil, çekil.
Odama zorla girdi!
Ha, yapma.
Parçalayacağım seni domuz! Domuz oldum!
Neler duyuyorum lan?
Bana bak Ökkeş.
Beyefendi de eşyol eşek.
Ha, ha? Beyefendi.
Bir daha görürsem kovarım.
Hemen kovun, hemen kovun!
Kovdum seni, defol.
Ben de giderim.
Dur. Henüz kovmadım.
Niye?
Bazı sakıncaları olabilir. Hanımdan özür dile bakayım.
E, şey...
Özür dilesene.
Özür dilerim. Hmm.
Kafi ulan kafi.
Ha?
Şimdi de benimkini öp.
Ah ulan ah. Ama beyefendi.
Daha kibar, beyefendi.
Beyefendi.
Öp bakayım. Defol hadi.
Ha.
Defol! Yürü lan!
Tamam.
Arsız herif, yürü!
Tamam anlaştık canım, vurmayın ama.
E, Bu ayak takımına yüz verdin mi hep böyle olur.
Ulan!
Çamurdan çıkardım iti. Açlıktan geberiyordu. Kendini Mercedes'imin önüne attı. Bir kuru ekmek diye ağladı. Haşa huzurdan kalbim çok yufkadır. O ağlar, ben ağlarım. O ağlar, ben ağlarım. İşe aldık. Yedirdik, içirdik. Söylemesi ayıp, çok zenginimdir şahsen. Cebine para koyduk. Şimdi sağa sola saldırıyor hergele. Defol! Tık, hadi var! Defol!
Görürsün sen.
Sıkı mı hizmetçi benim?
Yok ya.
Siz de gidin.
Bu saatte nereye gidilir ki? Hem son otobüs de kaçtı.
Gidin yoksa çok fena olur.
Unutmayın uşaklar, sessizlik.
Aslan kitap. Ne dediyse çıkıyor.
Ne kitabı?
On derste şey.
On derste ne?
On derste... On derste Almanca. İşçi olarak gidecektim de... Eins, zwei, drei, ön, dö... Fransızca da biliyorum. <laughs>
Lütfen dışarı, hiç şakam yok.
Tehditlere aldırmam. Kibar fakat çok sertim. Israr eder, o biçim dans ederim.
Anlamadım.
Gel de anlatayım.
Şimdi tetiği çekeceğim.
Kitap çekemez diyor.
Öyle mi? Ah! Al bakalım!
Ha buraya daya iskeleyi.
Hadi dışarı! Defolun!
Ulan ben sana gösteririm gününü.
Gene ne yanlış yaptık acaba? Bir bokluk var bugün.
Yoksa çok fena olacak.
Ha ha ha! Ökkeş beyefendiye mi güveniyorsun?
Allah onun da cezasını versin, senin de.
Gösteririm ben ona.
Canın gene dayak yemek istiyor senin.
Gerçeği öğrenince küçük dilini yutacaksın, ne haber? O zaman çekeceğim okeyi senin önüne. Hadi bakalım diyeceğim, konuş hadi. Bir sağ bir sol, Allah'ıma kitabıma. Ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver.
Gene cömertliğin üstünde. Ne veriyorsun be?
Bana bak beyefendi.
Bir şey mi dedin lan?
Beyefendi dedim, beyefendi.
Kibarca söyle bakayım.
Allah Allah. İstifa ediyorum lan.
Aman ne iyi. Ben de Adana'ya babacığıma telefon ediyorum. Oğlun, şey şoförün kaçtı. Gel işin başına diyorum mesela. Öp elimi bakayım.
Emredersiniz beyefendi.
Arabanın lastiği patlamış. Tamir et bakayım. Şöyle buyurmaz mısınız?
Ne o? Dün gece iki zavallıyı havuza attın diye mi şişiniyorsun?
Ah! Huyum kurusun, çok sertimdir. Bilakis çok da kibarım. İyi dans ve ısrar ederim.
Ama ahlaksızın tekisin.
Niye ahlaksız oluyormuşum?
Oya Hanım'la evlenmeye gelmedin mi ha?
Kim, ben mi?
Yok baban.
Babam evlense bile bir şey yapamaz. Çok yaşlı garibim. <laughs>
İşi aptallığa vurma. Birkaç güne kadar Oya ile evleneceksin ama sen kalkıp evin hizmetçisine saldırıyorsun.
Kalbini ferah tut. Ben öyle herkesle evlenmem.
Yok canım.
Dünyalar güzeliymiş, vız gelir. Bana güzellik değil, insanlık lazım.
Bak hele.
Mesela al seni. Ne olmuş hizmetçiysen? Çok hoşuma gittim be. Dünyalar bir yana, sen bir yana.
Allah Allah.
Belki cebin delik, fakirsin ama... Allah herkese senin gibi kız nasip etsin. Tabii önce bana.
Şey, galiba sen anlattıkları gibi kötü bir insan değilsin. İyi günler.
Güldü. <laughs> Vallahi güldü. <laughs> Demek ki verecek. <laughs> Gönlünü tabii. Verecek. Şimdiye kadar öğrendiklerinizle hala bir sonuç alamadınızsa, üzerinde çalıştığınız kız aşırı hassas demektir. Ona çiçekler götürün. Bol bol. Nefis kokulu çiçekler. <laughs>
Bir adım atarsan dünyayı ayağa kaldırırım.
Bak canım, ne olur anla beni, barışalım.
Defol, vururum şişeyi.
Ee, kalbimi kırıyorsun ama... Bari masaya bırakayım.
Ne bakıyorsun lan, yardım etsene.
Bu ne?
Sana getirdim çiçek. Ne gülüyorsun lan?
Bu çiçek değil ki çelenk ve cenazelere gönderilir. <laughs>
Sen ne arıyorsun burada?
Ama beyefendi.
Sus cüstah köpek. Hanımefendi bugün hasta.
E?
Sil camları, sonra tak önlüğü.
Olur mu öyle şey?
Yıka bulaşığı.
Ya ne yapıyorsun?
Bak hala duruyor.
Ya ne yapıyorsun?
Şimdi açacağım Adana'ya telefonu.
Ama beyefendi, rica ederim kendinize gelin.
Yürü! Arsız köpek seni. Ne ricası?
Ne hakla vuruyorsunuz bana canım, ayıp değil mi?
Yürü bak! Köpek seni.
Çabuk ol. Pis! Çabuk ol tembel herif. Kovacağım iti, vallahi kovacağım. Senin hatırın için tutuyor. Çok kabiliyetsiz herif. Kovacağım hıyarı. Aç kalacak köpek. Çalış lan!
Çiçeklere çok teşekkür ederim.
He?
Çiçeklere diyorum, çok teşekkür ederim. Yalnız Oya Hanım duyarsa çok kızacak.
Tatlı tatlı konuşurken o kaşarlanmış fındıkçıyı hatırlatmasan olmaz mı canım? Ah! Gene ne yanlışlık yaptık ya? Ne gülüyorsun lan? Üzülmeye ve umutsuzluğa gerek yok. Üzerinde çalıştığınız dişi çiçeklerden hoşlanmıyorsa, sporcu erkeklerden hoşlanıyor demektir. Şimdi samimi olun. Vücudunuz nasıl? Sırım gibi. Kadınlar güçlü erkeklere bayılırlar. Ona vücudunuzu gösterin. Hadi iş başına.
Vur onu! Vur onu! La vur onu! La gelsin öyle! La diyorum sana vur!
Ne oluyor hanım?
Ne olacak, kıza aşık oluyor.
Allah Allah!
O ateş eden herif.
Oya Hanım'ın belalısı.
Aa, başlarım şimdi Oya'ya ha. O kız galiba bir parça kaşarlanmış. Değil mi? Ah! Allah Allah, bu işte bir bokluk var. Bir yanlışlık mı yapıyorum acaba?
Öyle yaptık, güldü, iyi. Sonra böyle, o da iyi. E tokat ne oluyor ya?
Ya bırak kardeşim beni, varmayın üstüme. Ben Adana'dan buraya araba yıkamaya mı geldim kardeşim?
Nereye gidiyor?
Kovuyorum gitsin, defolsun buradan.
Gelme!
İstemiyorum, istemiyorum kardeşim, gitsin be. Babamla ben hesaplaşacağım. Aşık oldum kıza. Aşık oldum, aşık, aşık.
Ben de oldum ulan.
Babam evlenmemi istemiyorum arkadaş, evleniyorum işte. O ile değil, o kızla evleniyorum işte, o kadar.
Bok evlenirsin.
Karışma ulan, gebertirim seni.
Niye karışmıyorsun? Ben gebertirim. Neyi gebertiyorsun?
Bana bak, sen de aradan çekil, seni de gebertirim.
Dikkat!
Sekizinci motorlu topçu alayı, ikinci tabur, ikinci bölük, üçüncü takım, birinci manga teftişinize hazırdır komutanım.
Merhaba arkadaşlar.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Havalar nasıl?
Sağ ol.
Afiyettesiniz inşallah.
Sağ ol.
Benzin sıkıntısı var mı?
Sağ ol. Ulan ne benzini? Öldürürüm seni be.